Günaydın arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir yerde uyandım. Bruna'nın evindeyim. Geçen tanıştığım arkadaşımın evindeyim. Birazcık evi göstermek istiyorum size. Burası salonları. Hatta şöyle göstereyim salonlarını. Bruna evde babası ve annesiyle yaşıyor. You can say hello to my friends. <laughs> Bruna'nın babası. Bu da Bruna'nın kedisi, onu göstermek istiyorum. Her sabah yanımıza geliyor.
Aurora.
Horora.
Aurora.
Aurora. Adı Aurora'ymış kedisinin. Bruna da şimdi bize yemek yapmış. You can say merhaba.
Hi. Marhaba.
<laughs> Şimdi kahvaltı yapacağız.
Buda.
What are you saying?
Bon appetit.
No, you want to say in Turkish? It's like, yeah, no, <laughs> it's different.
Ah, I love camping.
So you can say afiyet olsun.
Afiyet olsun. It looks Italian.
It's like bon appetit. It's like, yeah, close Italian, yeah.
Afiyet olsun.
Böyle yemekler yapmış Bruno da bize.
Mm.
Bu omlet, is this omelet, right?
Yeah.
And böyle bir salata yapmış.
Salad and the remote here.
What is that? This one?
This is gravy juice.
Gravy juice, greyfurt suyu.
Gravy.
Bir de bir sürü yemek var. Yemekleri göstereyim. What is that baby? This one?
This is egg with spinach.
Ha, ıspanaklı yumurta.
This is a Brazilian food. I don't know the name in English.
Bu da Brezilyan yemeğiymiş ama tadı patatese benziyor ama ne olduğunu anlamadım.
It's like aipim. Yeah, it looks
What was the name?
aipim.
Aipim. Adı Aipim'miş bunun da.
It's very typical Brazilian. And this is Brazilian beans.
Bu da ünlü Brezilyalıların fasulyesi zaten, bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Bu rice da pilav dünyanın her yerinde olan bir şey zaten. Her yerde yapıyorlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Akşam oldu şimdi. Bruna... Ben bu arada hep yemek saatlerinde aklıma video çekmek geliyor. Bruna yine yemek yapmış. Bu sefer yine Brezilyan usulü bir yemek. Yemeğin içinde böyle makarnamsı şeyler var. Sosis falan var ama tadı gayet güzel. Sonra bir de şöyle bir içecek içiyoruz. Bu adı şey bunun. Antarktika'nın Guarana.
Guaraná, Antarctica.
Böyle içinde alkol varmış birazcık ama no alcohol?
It's no alcohol. Mm.
Little, I heard the other ones.
No. Mm-hmm.
They're also small. Okay. Bunda alkol yokmuş.
Not the beers, but this is not beer. This is like a soft drink.
I got it. Okay. This is bizim Fanta'ya birazcık benziyor ama tam tadını çıkartamadım.
Vem pro Brasil pra comer sopa.
What was it mean?
<laughs> I said, come to Brazil to eat soup.
<laughs> Sizi Brezilya'ya davet ediyor çorba içmeye.
<laughs>
Beraber çorba içelim diye. Bunu buraya koyarsam bizi göremezler. Bunu buradan kaldıralım. Bu da babası getirdi biraz önce. Böyle kıtır bir ekmek. Beni besliyorlar burada sağ olsunlar. <laughs> Aç bırakmıyorlar. Şeyleri, misafirperverlikleri bizimkine benziyor bayağı. Annesi geldi biraz önce.
Bayağı böyle hoş geldin, yemek nasıl, ne yemek istersin falan, ne yemek yapalım. İşte bir sürü yemekler falan yaptı.
Tá ouvindo, pai?
Yemek yiyor, sürekli geliyor işte. Doydun mu?
Tá ouvindo?
Biraz daha getireyim mi? Çok ister misin? Tabii Bruna çeviriyor bunları, ben anlamıyorum ama
O que é que tá cortando?
É a língua dele.
hareketlerine falan anlaşılıyor zaten.
I'm saying, do you hear? His language.
Türkçe konuşuyorum. Türkçe ilgisi tuhaflarına gidiyor şu an. <laughs> I'm speaking Turkish, so it's interesting for him. <laughs> I can teach Turkish him. <laughs> Really? Just a few words with your board.
Would be funny. Pai, a gente vai te ensinar turco.
Não entendi nada.
É meu. A gente vai te ensinar turco.
Pô, não sei nem direito português. Já imagina turco.
Vai ser engraçado. It's gonna be funny. I said we're going to teach you.
Português ele não entende nada também, né?
Não.
Pode xingar ele à vontade.
Não entende.
É.
<laughs> My dad said he doesn't understand Portuguese, so he can talk shit about it.
<laughs> Yeah. <laughs>
<laughs> Just joking.
Benim Portekizce konuşmadığımı söylüyor. O yüzden biz bir bok anlaşamayız diye çevirdi. <laughs>
But it's funny. I get my board and you teach him in Turkey.
Bayağı samimi insanlar.
Some words, okay?
Yeah. Yeah, it will be nice. So we could also take video.
I record it, make a video.
It will be really nice.
But here the light is, that's the maximum.
We can do in the morning?
No, I will be in a hurry in the morning.
Ah, yeah, we are gonna leave in the morning.
Yeah.
So tomorrow will be Wednesday, right? Oh, today is Wednesday.
Pai, que dia é hoje? I don't know nothing. I'm always asking my friend. Não, que dia da semana?
Bugün hangi gün olduğunu unuttuk ya.
Tuesday.
Tuesday, today.
Yeah.
Okay, bugün salıymış. Şimdi Bruno'ların evinden çıktık. Arka tarafımız favelalar. Yukarıda tepeleri, bilmiyorum buradan kameradan gözüküyor ama. Şimdi Bruno okula gidecek. Ben de buradan size muhtemelen ilk başta konsolosluğa gitmem lazım. ABD konsolosluğuna. Sonra oradan sonra da alışveriş yapacağım. Şimdi otobüse bineceğiz. Size otobüsteki absürtlüğü göstereceğim. Ne kadar saçma bir sistemleri olduklarını. Böyle biniliyor. Hatta bunu nasıl geçeceğiz? Şöyle geçirelim.